Kocaeli F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Kürşat Yılmaz 30 Ekim 2005 tarihinden itibaren çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, yönetmek, nitelikli yağma, tehdit, kasten yaralama, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma gibi suçlardan 66 yıl 3 ay 15 gün hapisle cezalandırıldı. 2001 yılında Kürşat Yılmaz'ın avukatlarının başvurusu üzerine yeniden yargılama talebi dosyadaki bir kısım suçlar yönünden kabul edildi. 32 yıllık cezadan beraat etti. Bu cezanın infazdan düşürülmesinin ardından kalan ceza yönünden infaz süresi tamamlanan Kürşat Yılmaz, güvenlik gerekçesiyle gece yarısı cezaevinden tahliye edildi. Tarihler 30 Ekim 2021. Kürşat Yılmaz'ın avukatı Hasan Özay, güvenlik sebebiyle gece yarısından sonra erken bir saatte tahliye oldu. Saat 8'de bekliyorduk ancak bu şekilde tahliye gerçekleşti. Kendisi 17 seneden beri 2005 yılından beri hapis yatmaktadır. Aldığı kesinleşen hapis cezası 66 yıldı. Bizim bu sene Mayıs ve Haziran'da yaptığımız hukuk mücadeleleri sonucu haksız olan cezanın 35 senelik bir kısmını iadeyi muhakeme yoluyla tekrar yargılanıp beraat kararı verilip kesinleşmek suretiyle bu ceza ortadan kaldırıldı. Kalan ceza yönünden de hukuka uygun hak edilen zamanında bir tahliye gerçekleşti. Başka bir sebep yok. Bu karar Haziran ayında alınmıştı. Haziran'dan beri süresinin dolmasını bekliyorduk. Süresi doldu ve bitti, dedi. Kürşat Yılmaz hakkında FETÖ yargısının ağır bastığı dönemde aleyhinde hükümler verildiğini belirten Özay, bizim hapis yatıp çıktığı süre yönünden de hukuk mücadelemiz devam ediyor. O cezaların da haksız olduğunu düşünüyoruz. Müvekkilimiz 2005 yılından beri FETÖ ile açık bir mücadele vermekte. Bu mücadeleden dolayı zaten 2005 yılında tutuklanmış ve gerek İstanbul'daki mahkemede gerekse Yargıtay'da FETÖ'nün olduğu dönemde, FETÖ yargısının ağır bastığı dönemde maalesef aleyhine hükümler verilmiş ve kesinleşmişti. Bunların bir kısmıyla ilgili hukuk mücadelesi ancak 2001 yılında sonuçlandı. Bugün de tahliye oldu. Kendisini kutluyoruz. Kendisi vatana, millete bağlı birisi. Her ne kadar bir FETÖ kumpasından dolayı tutuklu kalmış ise de hiçbir şekilde vatanına, milletine, devletine karşı en ufak bir kırgınlığı yoktur. Vatanını, milletini, devletini sevmektedir ve bağlıdır diye konuştu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli 2018 yılının Mayıs ayında Alaaddin Çakıcı ve Kürşat Yılmaz'la ilgili bir tweet atmıştı. Bahçeli söz konusu paylaşımında peki ülkü ve ülke sevdalısı olan davalıların gözü kara yiğitleri olarak bilinen mesela Alaaddin Çakıcı, mesela Kürşat Yılmaz 100 bin ülkücünün imzasıyla aday gösterilseydi bu kahramanlarımız içinde cezaevinden çıkarılmaları için bir kampanya yapılacak mıydı ifadelerini kullanmıştı. MHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması talebine Alaaddin Çakıcı ve Kürşat Yılmaz örneğiyle yanıt veren MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye cezaevinden mektup geldi. Konuyla ilgili MHP liderine mektup yazan isim Kürşat Yılmaz'dı. Yılmaz, bugünden sonra bilin ki tutsak tutulduğum cezaevinde beni ölünceye kadar tutsalar da önemi yoktur. Sonsuz teşekkür ve minnetlerimle demişti.
Bahçeli'nin işaret ettiği organize suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş Alaaddin Çakıcı da MHP ve AK Parti'nin hazırladığı infaz düzenlemesiyle 16 Nisan 2020'de tahliye edilmişti. Peki Kürşat Yılmaz kimdir? 12 Eylül darbesi öncesinde Ülkücü Gençler Derneği'nde yetkili kişilerden olan Kürşat Yılmaz, İstanbul Emniyet Müdürlüğü özel kaleminde çalışan polis memuresi Tülay Çetin'le sürpriz bir evlilik yapmasıyla tekrar adını duyurdu. Yine kısa bir süre sonra ismi iki cinayete karıştı ve cezaevinde bulunduğu dönemde özel izinle evlenen Yılmaz'ın adı ilk olarak banker Kastelli olarak bilinen Cevher Özden'i vurma olayında gündeme geldi. 17 Nisan 1999'da Türkiye'ye iade edilen ve Kartal Özel Tip Kapalı Cezaevine konulan Yılmaz, 15 Temmuz 1999'da Kuşadası Eski Belediye Başkanı Lütfü Suyolcu'yu öldüren tetikçi Fırat Erdoğan'ı azmettirdiği gerekçesiyle suç ortağı Yavuz Kaşıkçı ile birlikte ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. 3 Mart 1960 tarihinde Giresun'da doğan Kürşat Yılmaz, milliyetçi bir görüş bakışına sahip. Türkiye'deki cezaevinden 3 kez 1994, Şubat 1997 ve Şubat 1998 tarihlerinde kaçarak Temmuz 1998'de Bulgaristan'da tutuklanmıştı. İş adamı Halis Toprak'ı öldürürse cezasının iptal edileceğini söylendiğini ve bağlantıları hakkında konuşmasını engellemek için Bulgaristan'da kendisine hepatit C verildiğini iddia etmişti. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.